Tektv'den herkese merhaba. Bu videomuzda Nokia Lumia altı yüz otuzun kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Lumia altı yüz otuz Nokia'nın orta alt seviyeye konumlandırdığı güncel telefonlar arasında yer alıyor. Aslına bakarsanız en güncel de diyebiliriz. Windows Phone sekiz bir yüklü olarak gelen telefonlar arasında yer alıyor. Hızlı bir şekilde kutu açılımı kısmına geçelim ama onun öncesinde kutu tasarımına bir göz atalım. Kutunun ana hatlarına baktığımızda genel olarak karesi bir tasarımın bizi beklediğini görüyoruz. Karesi bir tasarım var gördüğünüz gibi. Bu tasarım ilk başta çok yer kaplayacakmış gibi görünse de oldukça şık duran ve rakiplerinden de ilk bakışta içerisinde böyle güzel bir şeymiş, güzel, güzel bir şey varmış gibi bir hissiyat veren oldukça başarılı bir kutu olduğunu söylemem gerekiyor. Sağında solunda ne var? Onlara da hızlı bir şekilde bakalım. Burada Nokia Lumia altı yüz otuz logosu ve burada cihazın rengi bulunuyor. Burada bazı bilgilendirmeler var. Onu şu şekilde size netleyerek göstereyim. Evet. Burada bazı bilgilendirmelerimiz var. Burası boş. Ee, burada da bazı barkod bilgileri var. Ön yüzüne baktığımızda ise renkli Nokia telefonları görüyoruz. Nokia her zaman olduğu gibi bu telefonda da renkli kapak tasarımları izlemiş. Bu sayede telefonu daha çekici kılıyor. Şimdi alt tasarı, alt tarafa baktığımızda, kutunun alt kısmına geldiğimizde burada bazı logolar, ibareler var. Burada yasal logolar örneğin. Burada da telefonda nelerin kullanıldığını gösteren bazı ibareler var. Örneğin Qualcomm Snapdragon e, ibaresi veya Windows Phone ibaresini görüyoruz. Yine gördüğünüz gibi cihazın kutu tasarımı olarak oldukça başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. İlk bakışta gerçekten kutunun içinde bir canavar varmış ya da kutu gerçekten önemli bir kutuymuş gibi gösteren ve diğer e, bazı fabrika fabrika diyorum bazı markaların kutularından oldukça başarılı bir kutu tasarımına sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi kutuyu açalım. Bakalım bizi ne bekliyor. Gördüğünüz gibi kutuyu açtığımızda şunu da şöyle kenara koyalım. Nokia Lumia altı yüz otuz ilk başta bizi bekliyor. Bunun yanında herhangi bir şey yok. Nokia Lumia altı yüz otuzu kaldıralım ve tasarımsal açıdan ilk bakışa baka, ilk bakışta neler bizi karşıladığına bakalım. Nokia Lumia altı yüz otuza şöyle baktığımda oldukça başarılı bir tasarımın olduğunu görüyorum. İlk baştan beri turuncunun da gerçekten cihaza oldukça fazla yakıştığını söylemem gerekiyor. Turuncu renk gerçekten güzel uymuş ve telefonu gerçekten bu masaya koyduğunuzda buradayım, ben buradayım dedirten cinsten bir tasarıma sahip, şık ve ilk görüşte gerçekten insanı cezbeden bir tasarımı var. Şimdi bunu bir kenara bırakıp kutu içeriğimize devam edelim. Kutu içeriğimize baktığımızda şunu kaldırıp burada Türkçe, tamamen Türkçe olan bazı kullanım kılavuzlarımız var. Gördüğünüz gibi burada e, tabi garanti belgeniz vesaire de bulunacak aynı zamanda.
Nokia Lumia altı yüz otuzun kullanım kılavuzları burada. Burayı açtığımızda ise bizi şarj adaptörü bekliyor ve gördüğünüz gibi başka herhangi bir şey yok. Bir tek şarj adaptörünün olması ne gibi eksikleri var? U S B ara kablosu yok ve kulaklık yok. Bu kutu olarak zayıf olduğunu gösteriyor. Kulaklık, e, hani biraz daha kabul edilebilir ve böyle orta alt ve daha çok alt seviyeye hitap eden bir telefon için kulaklık olmayabilir ama en azından P C'ye bağlamak için U S B ara kablosunun bulunması gerektiğini söyleyebilirim. Şarj adaptörüne de hızlı bir şekilde bir yorum yapayım. E, amperine vesaire bakalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şunu, şunu çıkarayım. Gördüğünüz gibi bazı fabrikaların, hatta çoğu yeni nesil telefonda olan kısa kabloların yerine burada oldukça uzun bir kablo takip etmiş ve bu oldukça güzel ve ben genel olarak gerçekten de uzun kabloları tercih ederim. Bakalım kaç ampermiş. Amper bilgisi burada yer alıyor mu acaba? Evet, burada amper bilgimiz sanırım yer almıyor. Ancak yüksek ihtimalle bir amperdir ve bir amperde böyle küçük bir telefon için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şarj adaptörünün genel olarak kısa olduğunu ancak kutu içeriğimizin de kısıtlı olduğunu, yetersiz olduğunu söylemem gerekiyor. En azından bir U S B ara kablosu çıkmalıydı. Şimdi telefonumuzun kurulumunu gerçekleştirelim. Nokia Lumia altı yüz otuzun tasarımına az önce değinmiştik. Gördüğünüz gibi oldukça şık görünen bir tasarım var ve her zaman olduğu gibi bu kapaklar yekpare gibi görünüyor ama aslında çıkabiliyor. Hatta onu da birazdan çıkaracağız. Cihazımız açılıyor. Biz de bekleyelim. Gördüğünüz gibi ilk olarak e, dil seçenekleri sunuluyor bize. Şunu kapatırsam sanırım daha iyi olacak. Evet. Dil seçenekleri bize sunuluyor. Gördüğünüz gibi Türkçeyi seçelim ve ilerleyelim. Sim kartımız yok şu anda. Ben Wi-Fi ağına bağlayayım hızlı bir şekilde izninizle. Şuraya koyalım.
Evet, Wi-Fi yanında bağladıktan sonra yine kaldığımız yerden devam edelim. Burada önerilen diyerek devam edelim. Bunu daha sonra değiştiririz. Bu arada şunu şöyle yapayım. Sanırım daha iyi olacak. Evet, ışığı yana aldık ve böylece telefonun ekranını daha net göreceğiz. Ee, bu evet doğru. Ayın kaçı? Ay yanlış. Evet. Saati tam bilmiyorum. Saat kalsın, daha sonra değiştiririz. Yine ileri diyoruz ve e, ben de yine Microsoft hesabımda izninizle bir saniye oturumu açayım. Tabii ekran gelirse. Evet, ekranımız geldi. Evet. Oturumu açtım. Burada yine bazı seçenekler geldi. Bu test ürünü tabii ki. Bunları şimdilik atla diyoruz. Evet. Olay tamam. Ancak bir buçuk iki dakika sürdü. Bu da bayağı can sıktı. Tabii siz bunu hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Burada yine bazı anlaşma koşullar falan var ve Nokia Lumia altı yüz otuzumuzu kurduk. Gördüğünüz gibi Nokia Lumia altı yüz otuz ve Windows on sekiz bir karşınızda. Cihazın detaylı testlerine daha sonra e, tektv nokta org adresine ulaşabilirsiniz. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim ve bizi takip edebileceğiniz adresler aşağıda yazıyor. Bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.